F49 F50 fonksiyonunun ikinci mertebeden türevi olarak verilmiş. Merhaba arkadaşlar, ben Ersan Odak. Anlık değişim oranı ve türev konusunun 13. hedef sorusunu çözeceğim. Bu soruda arkadaşlar f1x fonksiyonu f2 fonksiyonunun ikinci mertebeden türevi, f2 f3'ün ikinci mertebeden türevi bu şekilde devam ediyor ve f49 f50'nin ikinci mertebeden türevi olarak verilmiş. F50 burada 1 bölü x fonksiyonu olarak verildiğine göre f1x fonksiyonu isteniyor. Burada tek tek türev almak istersek yaklaşık değil tam olarak 100 tane türev almamız gerekir. Yapmayacağız tabii ki öyle bir şey. Bu tarz sorularda bir formül bulup o formüle göre ilerleyeceğiz. Nasıl ilerlediğine bakalım arkadaşlar. F50'yi yazalım. F50x eşittir x üzeri eksi 1'dir. F49'u yazmak istersek bunun iki kez türevini alacağız. Eksi 1 çarpı x üzeri eksi 2. İkinci türevi de eksi 1 çarpı eksi 2 çarpı x üzeri eksi 3 olacaktır. F48'i de yazalım arkadaşlar. Bu tarz durumlarda 2 ya da 3 aşama yazın ki daha kolay görebilirsiniz çıkaracağınız formülü. 48 ise bir önceki formülün, bir önceki fonksiyon olan f49'un ikinci mertebeden türevi olacağı için eksi 1 çarpı eksi 2 çarpı eksi 3 çarpı eksi 4 çarpı x üzeri eksi 5 olacaktır. Bu şekilde bir formül bulmak istersek bunu da daha düzenli yazalım arkadaşlar. 4 faktöriyel çarpı x üzeri eksi 5'tir. Bunu şöyle yazabiliriz arkadaşlar. F 50'den 2 çıkardığımız zaman elde ettiğimiz fonksiyonu biz 2'nin 2 katı olan faktöriyel alıp çarpı x üzeri 2'nin 2 katı olan sayıya 1 eklediğimiz zaman elde ettiğimiz sayının negatifini alıyoruz diyebiliriz. Fonksiyonumuz bu şekilde olsun. Bunu formülize edelim. Yani f 50 eksi n olduğu zaman bizim fonksiyonumuz nasıl bir şey eşit olacakmış? 2 çarpı n'nin faktöriyeli çarpı x üzeri 2 çarpı n'ye 1 ekleyip işaretini değiştiriyoruz. O halde bizden istenen f1x olduğu için arkadaşlar biz bunu f 50 eksi 49 şeklinde yazabiliriz. Fonksiyonumuz da şu olacaktır. 2 çarpı 49 faktöriyel çarpı x üzeri eksi 2 çarpı 49 artı 1 olacaktır. Bu da buna eşit zaten. Eşittir.
F1x bizim aradığımız fonksiyonumuz 98 faktöriyel çarpı x üzeri eksi 99 olacaktır. Bunu da düzenleyecek olursak 98 faktöriyel bölü x üzeri 99'dur arkadaşlar. Bu da şıklarımızda bakacak olursak D seçeneğinde vardır. Bu tarz sorular özel sorulardır ve fonksiyonlarda, dizilerde, trigonometride benzeri çokça vardır. Biz de bunu bir de türev için yazdık. Faydalı olduğunu düşündüğüm bir soru arkadaşlar. Zaman ayırıp dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki hedef soruda görüşmek üzere arkadaşlar.